Tamam mı? Bir yerde kaos var. Benim meraklılar da gidiyor oraya izliyorlar. Bunlar da gelmiş bana yayın düştü diyor. Zıkkımın kökü düştü. Kaos var bir yerde, izleyip geliyorlar işte yani. Ne yayın düştü yayın. Sürekli yayın düştü, yayın düştü. Kuzdun kurt düştü.
Konuşturup yendim ama. 1-1.
Ne?
1-1.
Tamam. Yazmasınlar attım.
Evet yazmayın ha, öyle şeyler yapmayın.
Ne dedin sen?
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çift tıklayalım şu beğeniyi 3 milyon yapalım.
Kuşum.
Beğeni 3 milyon yapalım.
Tekile mesaj atacağım. Bir baksana aşkım. Kızlar size bir şeyler atın da A1 ligine gireyim ya. Kızlar çift tıklayın kuşum. Çift tıklayın. Haydi. A1 liginde yükselmem lazım. Ya Zey, Zey teşekkür ediyorum aşkım.
Alamadım yenisini ah. Yutamadım elimdeki hevesimi ah. Bir gecede alamadım hevesimi ah.
Susun kızlar, bunu baş başa konuşalım. Sus.
Moderatörler dolu. 30 kişi var moderatör.
Arkadaşlar biraz destek verir misiniz kuşum ya? Yazır dur bakıyorum özele bir şey mi oldu? Ha? Ha?
Ayakların yanıyor mu?
Yo, ayaklarım soğuk.
Ayağının altı ne dedin sen uyurken bana bir şey dedin.
Ayağım ağrıyor dedim altı.
He, ayağının altı ağrıyor dedin.
Hı hı.
Yanmıyormuş ama ağrıyormuş. Neden sordun?
Ay Sina, Ali kafama bir şeyler atıyor Sina.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi biraz geze göle gerek.
Tamam aşkım hadi görüşürüz.
Tamam gülüm, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Kızlar Sinan ne zaman evi terk etmişti? Sinan ne zaman evi terk etmişti? Ayın kaçıydı? <laughs> Ayın kaçıydı? Kaçı? Tekila bir dakika. Ne? <laughs> Tekila. Ali! <laughs> 23'ü. 23, 22, 21. Hmm. Ya Ali! Tekila sen çete biraz bak da biraz muhabbet edin de geliyorum ben. Lavaboya gidip üstümü falan değiştireyim de geleyim. Biraz takılın siz.
Evdeki herkesin aynı anda tuvalete gitmesi. Evde 3 tuvalet olup üçünün de dolu olması. İkisinin pardon. 100 TL verirseniz her şeyi anlatırım. Tekila! Tekila! Tövbe estağfurullah. Bir de 100 TL ucuza gittim ha. 100 TL ne la? Kızlar çift tıklayın bebeklerim. Bir pis diyorum geldi gene bir pis diyorum. Tövbe estağfurullah. İki çekirdek alırsın yazmış. Çekirdek bile gelmiyor 100 TL'ye artık. Sinan olmasın erken diyor. Ay ben mi yapıyorum? Tövbe estağfurullah. Ben ne bileyim. O niye öyle diyor biliyor musun? Düğün yapacak ya. Düğünde karnım şiş olmasın diye. Koşuyor. Tamam. Geliyorum kızlar. Kapıyı kapat annem, yayın açık.